Bir zamanlar küçük bir sahil kasabasında sarışın ve kıvırcık saçlı Deniz adında meraklı bir çocuk yaşardı. Deniz, denizi izlemeyi, dalgaların sesini dinlemeyi ve sahilde keşif yapmayı çok severdi. Her akşam gün batımında sahile gider, elinde küçük defteriyle gördüklerini çizerdi. Bir gün sahilde yürürken kumların arasında parlayan bir şey fark etti. Merakla eğilip baktığında bunun eski ve paslı bir fener olduğunu gördü. Fenerin üzerinde daha önce hiç görmediği garip şekiller vardı. Deniz feneri eline aldı ve üzerindeki düğmeye bastı. Ama fener yanmadı. Tam hayal kırıklığıyla feneri yerine bırakacakken fener birden avucunun içinde parlamaya başladı. "Vay canına," dedi Deniz heyecanla. Fenerin içinden minik bir ışık topu çıktı ve havada süzülerek konuşmaya başladı. "Merhaba Deniz, ben fenerin ruhuyum. Beni yüzyıllardır hapsolduğum bu fenerden kurtardığın için sana bir dilek hakkı veriyorum." Deniz bir süre düşündü. Kendisi için bir sürü şey dileyebilirdi. En sevdiği oyuncaklar, hiç bitmeyen tatlılar ya da yeni bir bilgisayar oyunu. Ama sonra aklına her gün sahilde gördüğü, kanadı yaralı olduğu için uçamayan martı geldi. "Dileğim o martının iyileşmesi," dedi Deniz kararlı bir sesle. Fener'in ruhu olan ışık topu gülümsedi. "Ne kadar iyi kalpli bir çocuksun," dedi. Işık topu bir anda sahildeki martının üzerine doğru uçtu ve onu parlak, sıcak bir ışıkla sardı. Martı birkaç saniye sonra kanatlarını güçlü bir şekilde çırparak yeniden gökyüzüne doğru havalandı. Deniz özgürce uçan martının arkasından mutlulukla el salladı. Kalbi sevinçle dolmuştu. Bir canlıya yardım etmenin ne kadar güzel bir duygu olduğunu o an anladı. Fener'in ruhu son kez konuştu. "Gerçek cesaret ve iyilik kendin için değil, başkaları için dilekte bulunmaktır. Aferin sana Deniz. Sen iyi kalpli bir kahramansın." Işık topu bu sözlerden sonra gökyüzüne doğru yükselip bir yıldız gibi parlayarak kayboldu. Deniz artık parlamayan eski feneri evine götürdü ve odasının en güzel köşesine koydu. O günden sonra ne zaman fenere baksa o sihirli anı ve başkalarına yardım etmenin verdiği mutluluğu hatırladı. Artık o sadece meraklı bir çocuk değil, aynı zamanda iyi kalpli bir kahramandı.